Kanal Sıra Dışı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kuşkusuz kadınlar ve erkeklerin birbirinden farklı olduğunu gösteren birçok nokta var. İşte bilim dünyasının yıllardır araştırdığı o farklardan bazıları. bir. Erkeklerin vücut kokusu kadınlardan daha güçlüdür. iki. Erkek beyni yüzde on dört daha ağırdır. Buna karşılık kadınlarda iki yarım küre arasındaki iletişim daha iyidir. üç. Kız bebekler erkeklerden daha erken yürüyor. Genellikle on bir on iki aylıkken. Erkekler ise on iki on dördüncü aya kadar bekliyor. dört. Erkeklerin vücut ısısı kadınlardan daha yüksektir. beş. Erkekler hareketsiz halde vücudun metrekaresi başına ortalama otuz dokuz buçuk kalori yakarken kadınlar ise otuz yedi kalori yakıyor. altı. Kadınların saçları daha sık ve daha dirençlidir. Saç kökleri daha derinde olduğu için erkek saçı kadar çok dökülmüyor. yedi. Kadınlar gün içinde yedi bin kelime kullanıyorken erkekler sadece iki bin kelime ile sınırlı kalıyor. sekiz. Erkek kalbi daha büyüktür ve daha yavaş çarpar. Dakikada ortalama yetmiş iki. Bu değer kadında ise seksendir. dokuz. Spor konusunda erkekler kadınlardan daha hızlı ama kadınlar daha dayanıklıdır. on. Erkeklerin yüzde kırk sekizi horluyor, kadınlarda ise bu oran yüzde yirmi ikidir. on bir. Kadınların işitme ve koklama duyuları daha güçlüdür. Buna karşılık erkekler ışığa karşı daha hassastır. on iki. Kadınlar stresli olduklarında erkeklere göre daha fazla olumsuz duygulara dolu oluyorlar. on üç. Erkek ve dişiler toplam kırk altı kromozom vardır. Bunların yarısı babadan, yarısı anneden gelir. Bu kırk altı kromozom içinde iki tane cinsiyet hormonu vardır. Bu erkekte X Y, kadında ise X X olarak bulunur. on dört. Kadınların ses telleri daha kısa olduğundan sesleri daha tizdir. on beş. Aynı kilodaki kişilerde erkek kadınlardan daha çok yemek ihtiyacı duyar çünkü metabolizma daha hızlıdır. on altı. Kadınlar erkeklere göre beş kat daha fazla ağlar.
on yedi. Erkeklerin toplam bir nokta sekiz metrekare, kadınların bir nokta altı metrekare derileri vardır. Kadınların derisi daha ince kur-, ve kurudur. Bu yüzden de daha hassastır. Erkekte ter bezleri ve deri altı yağ bezleri daha fazla olduğundan derisi yağlıdır ve daha çok terler. on sekiz. Erkeklerin kemikleri daha ağır, eklemleri daha büyüktür. Buna karşı kadınların kalça kemikleri daha geniş, eklemleri daha esnektir. on dokuz. Erkek vücudunun yüzde altmışı yetmişi sudan ibarettir. Kadın vücudundaki su oranı ise yüzde elli yüzde altmış arasındadır. yirmi. Erkeklerin akciğerleri kadının akciğerine göre yüzde elli daha geniş hacme sahiptir. yirmi bir. Kadınlar kalın yağ dokuları nedeniyle soğuğa daha dayanıklıdırlar. yirmi iki. Erkekler dakikada ortalama on altı kez soluk alıp verir. Kadınlar ise dakikada yirmi yirmi iki kez soluk alıp verirler. yirmi üç. Erkeklerde dört nokta beş, kadınlarda ise üç nokta altı litre kan vardır. Erkek kanı daha koyu kıvamdadır. Bir damlasında bir milyon kan hücresi vardır. yirmi dört. Omuz ve kalça iskeletleri farklı olduğundan kadının ağırlık noktası erkeklerinkinden daha aşağıdadır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere.